Fethullahçı terör örgütünün iki bin on altı yılında gerçekleştirmek istediği hain darbe girişiminin üzerinden tam altı yıl geçti. Bugün on beş Temmuz. Bugün millet bir kez daha meydanlarda. Ama bu kez tarihe altın harflerle yazdığı destanını, zaferini kutlamak için meydanlarda. Bugün bir kez daha on beş Temmuz'da olduğu gibi selalar yükseliyor arş-ı alaya. Bugün devletin en önemli kademesindeki isimler meydanlardaydı. Milletiyle bütünleşti. Daha doğrusu devletin en üst kademesindeki insanlar değil. Darbenin karşısında şanıyla, şerefiyle, namusuyla, haysiyetiyle duranlar bugün milletiyle bütünleşti. Herkes bir şeyler söyledi. Ama benim aklımda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin söylediği o cümleler kaldı. Ne dedi Sayın Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlatırken? Ey milletim dedi, Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayınız. Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyınız. Recep Tayyip Erdoğan'ı bu dünyaya anlatınız dedi.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tanıyınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayınız. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı anlatınız aziz İstanbullular.
Şimdi herkes Sayın Devlet Bahçeli'nin bu cümleleri neden kurduğunu soruyor. Ben bu cümleleri neden kurduğunu biliyorum. Çünkü bundan iki ya da üç yıl önce Sayın Devlet Bahçeli ile yaptığımız bir söyleşide bu cümlelerin neredeyse birebir aynısını bana da kurmuştu ve ben o dönemde bu söyleşiyi yazı yazdığım Türkiye Gazetesi'nin sür manşetinde haber olarak kamuoyuna duyurmuştum. Belki aranızdan duymayanlar vardır diye o manşetle ilgili ve Sayın Devlet Bahçeli'nin söyledikleriyle ilgili detayları şimdi sizinle paylaşayım. M H P Genel Merkezi'nde kırk beş dakikalık bir görüşme üzerine ayarladığımız söyleşimiz yaklaşık iki iki buçuk saat sürmüştü. Ve orada ben Sayın Devlet Bahçeli'ye bütün saygımla, adabımla demiştim ki efendim on yedi yirmi beş Aralık'ta ve on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra sizin AK Parti ile ve Cumhurbaşkanı ile hesaplaşacağınız yönünde bir algı vardı. Çünkü intikam yeminleri ediyordunuz. on yedi yirmi beş Aralık'ın hesabını soracağınızı, soracağınızı söylüyordunuz. Ama iş öyle bir noktaya geldi ki on beş Temmuz'dan sonra siz Cumhurbaşkanı ile adeta e, kan kardeşi gibi oldunuz, bir oldunuz, birlikte oldunuz ve E, partinizi de adeta bir kenara iterek e, Cumhurbaşkanı'nı desteklemeye başladınız. Niye diye sormuştum. Sayın Devlet Bahçeli'yi yakından sohbet edenler bilir. Hayatımda gördüğüm en zarif insanlardan biri. Nezaket içinde biraz da böyle iğneli olan bu e, benim bu soruma şu cevabı vermişti. Demişti ki Süleyman Bey, on yedi yirmi beş Aralık'tan önce doğrudur. AK Parti'ye ve Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik eleştirilerimiz vardı. on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili şerh koyduğumuz bazı noktalarda hala olduğu noktada duruyor. O sözlerimin de arkasındayım. Ama on beş Temmuz'da biz bir şey gördük. on beş Temmuz'da M H P'nin nasıl on beş Temmuz'dan önce M H P'nin nasıl ele geçirilmeye çalışıldığını gördük. Ve on beş Temmuz'dan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın ülkede yönetim şeklindeki niyetini gördük. Ve size samimiyetle şunu söylüyorum. Altını çizerek söylüyorum demişti. Reisi desteklemesek, reis demedi de Sayın Cumhurbaşkanı'nı desteklemesek ülke yıkılacaktı dedi. O manşeti de bulabilirsem sizin ekranınıza getireceğim. Biz e, salt olarak bir Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemedik. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'nı ve onun şahsında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelini destekledik. Bu noktada parti mi? Ben partimi yok saydım. Bu noktada e, siyasi başarı mı? Ben bunu da yok sayıyorum. Ben Cumhurbaşkanı desteklenmeseydi ülke yıkılacaktı. Devlet elden gidiyordu. Ben bunu gördüm ve arkadaşlarımla oturdum, konuştum ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın desteklenmesi gerektiğini söyledim. Arkadaşlarıma da durumu anlattım ve arkadaşlarımın tamamı da bu konuda hemfikir olarak Cumhurbaşkanı'nı destekleme, daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nı bir kenara bırakın, devletin temelini destekleme kararı aldık. Şimdi o dönemde bizim bilmediğimiz M H P içinde o kadar gelişmeler olmuş ki mesela Sayın Devlet Bahçeli o dönemde e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'yla ve e, diğer parti liderleriyle Sayın Başbakan Binali Yıldırım'ın da olduğu Cumhurbaşkanı ile yaptıkları bir görüşmeyi de anlatmıştı. on beş Temmuz olmuş. Kan gövdeyi götürmüş, iki yüz elli bir vatandaşımız şehit olmuş ve e, liderler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın huzuruna çıkmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan darbe ile ilgili darbe sonrası nasıl bir çalışma yapılacağına dair liderleri dinlemek istiyor. Sayın e, Binali Yıldırım'ı dinliyor. Sayın Binali Yıldırım bazı çözüm önerileri sunuyor. Sonra ana muhalefet partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu dinlemek istiyor. E, Sayın Genel Başkan, sizin bir öneriniz var mı diyor. Kemal Kılıçdaroğlu darbe girişimini ve e, ülkenin bombalaması, bombalanmasını, meclisin bombalanmasını, iki yüz elli bir kişinin şehit edilmesini yok sayıyor ve Sayın Cumhurbaşkanı'na hangi soruyu soruyor biliyor musunuz? Efendim, İstanbul Kadıköy ilçesinde iki tane İmam Hatip Lisesi var. Siz niye üçüncüsünü açmak istiyorsunuz diyor. Bak vallahi ve billahi bunu Sayın Devlet Bahçeli bana anlattı. Dedi ki ben dedi hayatımın en büyük şokunu yaşadım dedi. Yani bir darbe olmuş, ülke yıkılmanın eşiğinden dönmüş, felaketin eşiğinden dönmüşüz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı, devlet erkanı, ana muhalefet partisinin lideri olarak söz hakkı veriyor. Bizim ne yapmamızı istiyorsunuz? Bize bir çözüm öneriniz var mı diyor ve genel başkan dönüyor diyor ki üçüncü İmam Hatip Lisesi'ni niye açıyorsunuz? Ben bunu kafama taktım diyor. Şimdi burada bir fikir değişikliği bende oluştu. Eyvah eyvah, bunların devlet diye bir kavramı yok. Bunların Türkiye diye bir sevdası yok. Bunlar ayrı bir noktada. Bunlar İmam Hatip açılmasın, din dersi okutulmasın diye kafalarında bir şey var. Bunların devletle, devlet yönetmekle bir şeyleri yok demişti. Bunu Sayın Devlet Bahçeli bana anlatmıştı. İkinci anlattığı şey de şuydu. Milliyetçi Hareket Partisi de FETÖ'nün işgalinden son anda kurtuldu demişti ve bir ismini vermeyeceğim, siz tahmin edersiniz. Bir genel başkan yardımcım olan hanımefendi bana birini getirdi ve ben adama baktım. Adam M H P için bir, bir yerlere beni davet ediyor. Bazı arkadaşlarını partiye sokmaya çalışıyor ve aba altından sopa gösteriyor. Ee, ve adeta beni makamımda tehdit ediyor demişti. Ve o e, konuşmada kendisine şunu söylediğini söylemişti. Bir gün mutlaka ülkücülerle ve ülkücü camia ile karşı karşıya geleceksiniz diyerek o kişiyi makamımdan kovdum. O kişiyi getiren kişi de, cinsiyetini de söylemiyorum, siz anlarsınız. O kişiyle de e, partimizin bağları koptu demişti. Daha sonra o kişilerin, o kişinin, o kişilerin Milliyetçi Hareket Partisi'ni FETÖ'ye teslim edebilmek için nasıl kayyum atadıklarını, nasıl işte e, soruşturmalardan geçirdiklerini çok iyi anlarsınız. Yani anlayacağınız, bir dönem Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında intikam yeminleri eden Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanı'yla birkaç e, oturuştan sonra e, bu oturuşlarda da çekirdek çitlenmiyor, dedikodu yapılmıyor, Survivor konuşulmuyor, e, Gelinim Mutfakta programı konuşulmuyor tabii. Devletin de sırları konuşuluyor ve Sayın Devlet Bahçeli bu sırlara vakıf olduktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devlet makamında, Cumhurbaşkanlığı makamında devleti nasıl korumaya çalıştığını, canı pahasına nasıl korumaya çalıştığını anladığında Sayın Cumhurbaşkanı'yla belki de haşre mahşere kadar gidecek bir işbirliği, devlet için işbirliği yapma kararı alıyor. Sayın Devlet Bahçeli'nin bugünkü söylemlerini umarım ana muhalefetin başındaki ya da muhalefetin başındaki kişiler de anlar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın derdinin, tasasının, kederinin, öfkesinin neden kaynaklandığını umarım anlarlar diyeceğim ama vallahi benim umudum yok. Sizin umudunuz var mı?